Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir inceleme ile karşınızdayım sevgili dostlarım. Bugün Xiaomi'nin Redmi dokuz A isimli modelini birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce bu inceleyeceğimiz modelin Xiaomi'nin şu an için sattığı en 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 uygun cihazı olduğunu antiparantez belirtmek isterim. Şöyle cihazın öncelikle bir klasiğimiz olan tasarım detaylarından hemen hızlıca başlayalım. Şöyle arka tarafa baktığımız zaman cihazımızda plastik bir kapak mevcut. Böyle güzel gözüküyor. Tırtıklı bir yapısı var. Şöyle baktığımız zaman elde kolayca kayacak gibi bir hissiyatı yok. Daha önce Redmi dokuzda böyle bir yapı vardı. Hoşuma gitmişti. Burası benden artı bir puan aldı. Bir tane kamerası var sevgili dostlar. Altta da flaşı var. on üç megapiksellik bir kamerası var. Geniş açı, makro ya da bokeh efekti yok. Çünkü fiyat performans cihazı. Hemen şöyle sol tarafa geleyim. Ses kısma, ses kısma, ses açma ve güç butonu mevcut. Hemen şöyle üste baktığımız zaman üç buçuk milimetrelik jack girişi mevcut. Ama burada beni şaşırtan bir şey var. Ne derseniz eğer Xiaomi Redmi dokuz A'da kızılötesi port kullanmamış. Yani ben şu anda gerçekten şaşırdım. Normalde en ucuz telefondan en pahalı telefona kadar Xiaomi'nin kullandığı bir port neden bu telefonda kullanılmamış, açıkçası ben çok şaşırdım. Sol tarafa geldiğim zaman şöyle netleyeyim sizler için. Burada şu kısımda micro S D kart takabileceğimiz ve sim bir, sim ikiyi takabileceğimiz sim tepsisi mevcut. Şöyle alt tarafa geleyim sizler için hızlıca. Şöyle sanırım böyle daha güzel netleyecek. Evet. Burada bir hoparlörümüz, micro U S B portumuz ve mikrofonumuz mevcut. Yani Xiaomi sen yapma bari. Yani tamam ucuz diyorsun. En ucuz telefonum dedin, anlıyorum ama bir Type-C yapsaydın. Gerçi eleştiremiyorum ki yani adam yüz kırk dolara bu telefonu satıyor. Yani bu telefon aynı şekilde birçok Avrupa ülkesi yetmiş euroya da satılıyormuş. yüz dolara satılan da varmış. iki gigabaytlı. Ama şu an elimizdeki versiyon dört RAM altmış dörtlük bir hafızaya sahip versiyon. Bunun da fiyatı yüz kırk yüz elli dolar civarı bir telefon arkadaşlar normalde bu cihaz. E tabi bu değişkenlik gösterebilir bu Çin'deki fiyatı. Şöyle ön tarafa baktığımız zaman damla çentiği görmekteyiz. Burada üst tarafta da ahize var. Burada da sensörler konumlandırılmış. Şimdi bir klasiğimiz biliyorsunuz. Benchmark testini daha önceden yapmıştım. Ama bunda bayağı bir zor yaptım arkadaşlar. Çünkü telefon bilmiyorum beta sürüm mü ondan mı desteklemiyor açıkçası anlayamadım. Şöyle sesini kısayım. Testimize başlayayım. Hızlıca testimiz burada başlasın. Şöyle buraya da netleyeyim. Tabi yana dönecekti. Sanırım şöyle ışığını da açayım. Sonuna kadar. Evet.
Bayağı bir telefonumuz kastı yani açıkçası. Evet. Testimiz devam ederken ben de size telefonun teknik özelliklerinden bahsedeyim. Artık alıştınız biliyorsunuz. Benchmark testini yaparken telefonun teknik özelliklerinden bahsediyorum. Ekranda en azından benchmark'ı izliyorsunuz. Bir yandan onu deneyimlemiş oluyorsunuz. Bir yandan da ben size sesli olarak telefonun teknik özelliklerinden bahsediyorum. Telefonumuz altı nokta elli üç inçlik, e, inçlik dedim, inçlik, kusura bakmayın. I P S L C D bir panele sahip. H D Plus bir çözünürlüğe sahip arkadaşlar. iki yüz altmış dokuz P P i'lik bir piksel yoğunluğu mevcut. Klasik altmış hertz'lik bir ekranımız var. Şöyle hemen devam edeyim, aldığım notlara bakayım. beş bin miliamperlik bir bataryası var. Hızlı şarj desteği yok. beş volt iki amper bir adaptör çıkıyor kutunun içerisinde. Yani hızlı şarj değil, yavaş şarj da değil. İkisinin ortası yani, artık biliyorsunuz beş volt iki buçuğu geçtikten sonra hızlı şarj diye adlandırılıyordu. Yok yani hızlı şarj desteği yok maalesef. Keşke olsaymış. on üç megapiksellik bir tane kameramız var. O da kendi kameranın içinde bokeh efekti yapan aslında bir destek koymuş. Onu bakın not almışım, az önce söylemedim size. Ee, geniş açı geniş açı yok. Makro yok. Klasik düz on üç megapiksellik f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir kamera. Full H D otuz F P S video çekiyor. Şaşırmadık. Yani altmış çekecek hali yoktu. Ön kamerada beş megapiksellik bir kamera kullanılmış. Full H D otuz F P S videolar çekmekte. Diyafram değeri yine arka kamerada olduğu gibi f iki nokta iki. İşlemciye geldiğimiz zaman yine MediaTek'in Helio G yirmi beş chipseti kullanılmakta. Bu chipset de aslında güzel olmuş fiyatına göre. Çok kötü bir chipset değil. Bir korkum vardı P serisi acaba kullanırlar mı diye. Çünkü P serisini hiç beğenmiyorum. Allah'tan G seviyesi, şey, G serisinin giriş seviyesini kullanmışlar. O bile P'lerden güzel bence. Tabii şimdi eleştireceksiniz beni ya abi P altmış beş işte P yetmiş bilmem ne var ama bilmiyorum, ben sevmiyorum ya P serisini. Genel manada hiç hoşuma gitmedi. Isınıyor, oturmadı yani. Yapamadı MediaTek onu. O yüzden G'ye geçti yani. Bildiğiniz üzere klasik üretim teknolojisinden bahsetmek istiyorum. on iki nanometre güzel. Ee, kötü değil. Giriş seviyesi bir işlemciye bakılırsa on iki güzel. Demek ki artık yani ucuz işlemci de olsa on iki nanometrede fixlediler. Yani on altı on dört falan gelmiyor artık. Muhtemelen on ikiden altı gelecek bundan sonra da. Hani ucuz işlemcilerden bahsediyorum. Hani şu an beş nanometreye geçtik ama onlar biliyorsunuz amiral gemisi modellerde. Bunlar da mü-, pek de mümkün değil açıkçası o şekilde. Şimdi Hemen hafızasından bahsedeyim. altmış dört gigabaytlık bir hafızaya sahip. Şu anki modelimiz dört gigabayt RAM'i var. Gayet güzel. Hafıza çipi olarak E M M C kullanılmış. U F S tabii ki de kullanmayacaktı adam. U F S çipler pahalı. Normal. Fiyatına göre E M M C olması normal. Hafıza kart desteği var. beş yüz on iki gigabayta kadar. Bu da güzel. Telefonumuz yalnız biraz ağır. iki yüz gramlık bir ağırlık var. Enteresan. Normalde Redmi onu incelemiştik. Normalde H L F daha yüksek bir model ama o yüz seksen küsur gramdı. Bu iki yüz. Sanırım biraz malzemeler ucuz olunca daha mı ağırlaşıyor? <laughs> Ne yapıyor bilmiyorum. Her tarafı plastik. Yani kalite değil, dandik de değil. İkisinin ortası. beş G falan zaten yok, beklemeyin. En uygun telefon. Wi-Fi dört var. A C M A C hiçbir şey yok. Klasik Wi-Fi dört. Ama güzel bir şey, Bluetooth beş sıfır kullanmışlar. Güzel. N F C yok. Kızılötesi zaten bunda yok. Açıkçası ben şaşırdım. Normalde oluyordu yani. Radyo var. üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Telefonumuzda parmak izi sensörü yok. Ama şöyle bir şey yapmış Xiaomi. Yazılımsal olarak yüz tanıma var. Güzel. Bu iyi olmuş. Onun haricinde aldığım notları söyleyeyim. Eleştirel bir yanım yok. Açık konuşayım. Eleştirmeyeceğim telefonu. Çünkü niye? En ucuz telefon. Yani ben bunun ne ekranını eleştirebilirim ne kamerasını eleştirebilirim. Ama şunu söyleyeyim, pili güzel gidiyor. G yirmi beş hiçbir şey tüketmiyor ve ısınmıyor epeyce. Ama bunu işte oyun için falan almayın. Yorumlar var, internette okudum. Ya oyun için aldık falan, pişman olduk. Ya bu oyun telefonu değil ya. Hani bunda işte P U B G oynamaya falan çalışıyorlar. Ben sizin için indirdim, test edeceğim ama hani bu oyun, bu telefon P U B G, e, açar ama oynatmaz. Neye oynayacaksınız? P U B G Lite oynayacaksınız. P U B G Lite'dan aşağısı yalan yani. Başka türlü açmaz. Onun haricinde dediğim gibi eleştirel bir yanım yok. Fiyatını kıyaslayayım. iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızalısı bin altı yüz otuz lira. E, dört gigabayt RAM, altmış dört gigabaytlık sürüm satılmıyor Türkiye'de. İlginçtir ki niye satılmıyor bilmiyorum. Aslında onun satılması lazım. Ya iki otuz iki mi kaldı Allah aşkına? Yani ben de anlamıyorum bu Xiaomi'yi. Ya da bunu getiren arkadaşlar. Yani iki otuz iki getirme abi. Bakıyorum fiyatına. Gerçekten utanıyorum şu anda. Bir bakıyorum fiyatlara. Şöyle hemen bir açayım. Canlı canlı şu an bakıyorum. Bir de indirim günü. Onu da söyleyeyim. Yani şu an indirim var. Ne indirimi bilmiyorum. Habire her hafta bir şeyler çıkıyor. Yok cuma indirimi, yok perşembe, yok salı. Boşu boşuna işte israf, alışveriş israfı. En ucuz Trendyol'da satılıyor. Şu anda bin altı yüz elli lira. Açıkçası bana biraz pahalı geldi. Ama böyle hani ana baba telefonu gibi düşünebilirsiniz. İşte dedeye, babaya, anneye verilebilir. Ee, yaşı ilerlemiş insanlar rahatlıkla kullanır. Güzel. Zaten çok özellik aramıyorlar.
Onun haricinde iki bin lira bile satan var. Yuh diyorum yani, bu ne? Serbest piyasa dedik de bin altı yüz elliden iki bin lira çok. Ama şunu söyleyeyim yani annenize babanıza da alsanız bir iki yüze kıyın. Redmi dokuz alın. Daha iyi, en azından telefonun ne olduğu belli. İşlemcisi güzel. Telefonun kalitesi güzel. Redmi dokuz alın yani bence. Ha, yurt dışı alıyorsunuzdur. Mesela yurt dışı alan arkadaşlar var yazıyor. Yurt dışı alıyorsanız dört altmış dört alın, iş yapar. Ama Türkiye'den herhangi bir siteden alıyorsanız yurt içi olarak, garantili olarak bahsediyorum. Bence Redmi dokuz alın. Yani sizin için iki yüz iki yüz elli lira çok büyük bir fiyat farkıysa o zaman hiç uğraşmayın. Alın yani. Telefonu kötülemiyorum. Fiyatına göre güzel. E, dolar kuru almış başını gitmiş. Vergisi, algısı, bilmem nesi, cartı curtu. Yok T R T payı bilmem nesi derken normal bu fiyatlar yani. Şimdi ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum açıkçası. Sonuçta Türkiye'deyiz. Her an dolar kuru yükselmekte. Yani ülkemi seviyorum. Sizler de seviyorsunuzdur ama üzülüyorum yani bu şekilde fiyatların bu kadar fahiş bir şekilde artması gerçekten çok üzücü maalesef. Başka telefonda bir eleştirim var mı? Yani şöyle baktığım zaman gerçekten hiç eleştirim yok. Sıfır. Ama bir tane keşke parmak izi sensörü koysaymış ya. Şöyle göstereyim. Ya mesela Infinix'lerde falan vardı. Hot on i'de falan. Ya da işte Camon on yediden göstereyim. Şurada hani var, bir tane koysaymış böyle arkasında güzel olurmuş bence. Hani bunlar ucuz model ama hani bir tane koysaymış bence güzel olurmuş. Parmak izi sonuçta yani. Pek de maliyet olacağını düşünmüyorum. Hani sonuçta güç butonuna entegre falan koymuyorsun. Bence güzel olurdu. Niye koymamış? Tabii kendi bilir şimdi adam, ne diyelim. Ucuz diyerek de adam iyice her kaliteyi, her şeyi düşürmüş yani. Normal. Buna baktığımız zaman Avrupa'da falan zaten çok nadir satılıyor. Çünkü böyle telefon kullanmazlar. Yani kullanan da bunlar şirket telefonu gibi falan, öyle söyleyeyim. Türkiye'de de kullanılsa mesela şirket telefonuna gider. Niye? Şarjı çok iyi gidiyor. E, zaten arama yapıldığı için şirket telefonlarında genelde şarj, e, önceliği olur. Bence onun için alınabilir. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Şimdi benchmark'ımız şöyle söyleyeyim. Bu dedim ya başta da çok problem yaşadım ben. Bir kere test edebildim. Doğru düzgünce. altı kere falan test yaptım. Donuyor yani, böyle donuyor dedim, kalıyor, takılı kalıyor. Beta sürüm mü diye düşündüm ama diğer telefonlarda takılmıyor. Bunda nedense takıldı, bakın altmış dörtte. Takıldı. Hadi bir otuz saniye daha süre verelim buna. Geçecek mi geçmeyecek mi? Sonuç belli de ben hani görmenizi istedim. Siz görünce de ilaveten hani şey oluyor. Daha inandırıcı oluyor. Sonuçta bunu direkt böyle sonuçları atlayanlar var. İnanmayan arkadaşlar var. Olabilir. Herkes gözüyle görmek istiyor. Bakın dondu yani kesin. Çünkü altmış dörtte donmuştu. Stop ediyorum.
Evet. Şöyle göstereyim. Ben bunu arkadaşlar sizin için test ettim. Biliyorsunuz bizde hile hurda olması neyse o. Xiaomi bizim babamızın markası değil. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Herkese net. yüz dört bin puan almış. Düz yüz beş bin diyelim. Güzel, işlemcisine göre güzel. Gayet iyi. Şöyle geleyim. Klasik artık değişiklik yaptım. Geekbench'te P C Mark testi de yapıyorum. Bilginiz olsun. Geekbench beşe geleyim. Tabi bunlar çok uzun sürüyor arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemiyorum. Zaten izlemiyorsunuz. Bakın eleştiriyorum sizi. İzleyen de abone olmuyor. Çok ilginç. Artık bunu söyleyeceğim yani. Çünkü ben sizin için saatlerdir uğraşıyorum bu videoyu yapmak için. Yani ne yorum yazıyorsunuz, ne beğeniyorsunuz, ne abone oluyorsunuz. Gerçekten şaşırıyorum yani. Elin Amerikalısı, Teksaslısı geliyor videolarımıza beğeniyor. Bakıyorum bizim Türk kardeşlerimizde hiçbir şey yok. Sadece biz izliyoruz, bilgiyi alıyoruz. Tamam hadi kapat güle güle. Ne de olsa çekiyor diyoruz. Geekbench'ten tekli çekirdekte yüz otuz bir puan, çoklu çekirdekte dört yüz elli bir puan almış. İşlemcisine göre fena değil. P C Mark'a bakıyoruz. Şöyle açıyorum. Bunu da test ettim sizin için. on beş yirmi dakika sürdü. Olsun, her şey sizin için. Şöyle açalım. P C Mark'ta geldi. My Device dediğimiz zaman dört bin dokuz yüz üç puan alıyor. Tabi bunları kesinlikle açık konuşayım. Hani test sizin için yaptım ama ben inanmıyorum bu testlere. Neden derseniz en iyi test gerçek hayatta, realitede yapılmış testtir arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Sizler de çok iyi biliyorsunuz zaten. Şimdi normalde bu telefonda gerçekten P U B G M U B G oynamayacaktım ama bizim bir klasiğimiz sizin için dedim indireyim P U B G'yi. Ee, çok düşük ayarlarda açıyor ama hani oynatmıyor değil, açık konuşayım. Oynatıyor P U B G'yi. Ee, ama işte ne oynayabilirsiniz? P U B G'nin selefi P U B G Lite var. Ee, düşük sistem donanımlarıyla oynanan bir oyun biliyorsunuz. Onu çok güzel oynatır ama normal P U B G oynamayın. İşte telefonun zaten bir canı yok. Hani o canını da siz almayın. Şimdi açılsın oyunumuz. Bu arada da açılış hızını falan da görmenizi istiyorum. Aslında işlemci kötü bir işlemci değil ama hani oyunun için bir iddiası yok arkadaşlar. Şimdi bu adam G yirmi beşi hani ben işte oyun oynatır diye yapıyorum dememiş yani, açık konuş. Ha, ufak küçük tarz oyunlar açar. Ama böyle amşan bir oyun açmaz. Çok beklentiniz olmasın. Bunun için adam diyor G seksen al, G seksen beş al, G doksan beş al, G seksen sekiz al diyor yani. G yirmi beş alma, giriş seviyesi. Bu şeye benziyor yani. Clio dört alıyoruz bu yeni çıkan. İşte otobanda üç yüz bassın. Abi canı zaten ne ki onun, iki yüz basar en fazla yani. O da hani zorlarsan basar. Başkasını basmaz. Bu onun gibi bir şey yani. Sonuçta yarış arabası değil bunlar. Ya da bu işte oyun telefonu değil. Çok oyuncu telefonu istiyorsanız dediğim gibi işte neye bakacaksınız? Kesenin ağzını açacaksınız. İmkanı ise sekiz yüz seri amiral gemisi. Hiç düşünmeden alın arkadaşlar. Kusura bakmayın çıkardım.
Oyunumuzu tabi bekliyoruz. Biliyorsunuz işlemcimizden dolayı mı diyeyim artık, oyunun ağırlığından mı diyeyim, yoksa yeni yüklediğimizden mi diyeyim bilmiyorum. Biraz ağır açılıyor şu anda. Normalde bu kadar yavaş beklemiyordum. Ama kaynaklar derleniyor sanırım. Ondan dolayı da olabilir. Hemen oyunumuz açılsın. Testimizi de yapalım. Ondan sonra sizler için yaptığımız bu testlerin de sonuna gelip videomuzu sonlandıracağız. Epeyce bir uzun sürdü. Ama şöyle baktığım zaman alıştım artık ben iki yüz gramlık telefonlara. Bana böyle ağır gelmiyor ama böyle başkasına verdiğim zaman böyle mesela iPhone beş S kullanıyor adam. Zaten o kuş tüyü gibi bir şey, hafif. Aa diyor, bu ne ağır telefon falan diyor. Normal. Apple'cılar biraz şaşırıyor. İşte ağır telefonlar falan diyor. Bana beş binlik batarya koymuş. Sen kullanıyorsun bin sekiz yüz miliamperlik batarya. Yani normal yani, o kadarcık fark olacak yani. Üzümü yiyen mi nasıl deniliyordu söyleyemedim. Heh. Ne kadar çok batarya o kadar çok ağırlık bu olacak. Üzüm nereden çıktı bilmiyorum. Şimdi oyunumuz açılıyor. Hala bekliyoruz bakalım. Ekran ama H D Plus ama kötü değil arkadaşlar. Camon on yedide bile bakın H D Plus kullanıyor. doksan hertzlik ekran kullanmış. H D Plus'lık ama güzel. Kötü değil yani. Ben beğendim. Film falan izlenir yani. O kadar çok böyle amşan bir fark yaratmaz. Gayet, gayet güzel. Evet, bekliyoruz oyunumuz açılsın diye. Bayağı bizi bir bekletti ya. Şöyle sesini de açayım. Hoparlör de güzel. Mono bir hoparlör. Mono'ya göre güzel. Çok iyi değil, çok kötü de değil. Yani sesi duyarsınız. Ayrıca kalitesi de güzel, mikrofonu da güzel. Dediğim gibi hani arama marama çok güzel yaptır, hiç pişman olmazsınız. Tam ana baba telefonu, öyle söyleyeyim. Şöyle inşallah açılacak. Heh, açıldı. Şöyle şuradan modumuzu seçeyim. Şöyle geleyim. Evet, oyunumuz başlıyor. Tabii arka plandan arkadaşlar birçok ses gelebilir. Sonuçta ev ortamındayız. Ee, yaşadığımız yer biliyorsunuz herkesin yaşadığı bir site ortamı. E, haliyle dışarıdan araba geçer. Abartı egzoz takmıştır, drift yapar, onu yapar, bunu yapar. Bu sesleri duyuyorsunuz. Kusura bakmayın. Buna yapacak bir şeyim yok. İzole bir odamız yok. Ondan dolayı bu şekilde. Şimdi yirmi yedi yirmi sekiz saniye oldu. Oyunumuz başlasın. Hemen bir göstereyim size. Oyunumuz başlayana kadar gerçi şu ayarlarını göstereyim size. Gösteremedim gerçi. Ayarlarda en düşük ayarı açıyor. Çok bir şey beklemeyin işlemciden dolayı. Girelim bir hangarda bir test edelim telefonumuzu.
Ama dediğim gibi Lite'ı indirmedim. Ama Lite'da güzel bir sonuç vereceğine inanıyorum. Muhtemelen Lite'da en azından açacağı ayar akıcı aşırı yüksek açabilir. Ya da akıcı yüksek açabilir. Eminim yani açar. Çünkü Lite çok çok light. Bu biraz ağır arkadaşlar, normal yani. Şunu başlamadan göstereyim size buradan. Bir daha bir daha menüye gir çık yapmayayım. Grafiklerde akıcı orta, dengeli orta, H D zaten maalesef yok. Akıcı ortaya aldık. Hadi bakalım başlayalım. Geneli bottur zaten. Açık konuşayım çünkü oyunu yeni kurdum. Yeni bir hesap açtım. Hani çok kötü oynatmıyor aç-, açık konuşayım. Şimdi ben on T Pro ile oynuyorum. on T Pro ile mesela yüz kırk dört hertz'de ekranı var biliyorsunuz. doksan F P S açıyorum mesela baktığınız zaman. Onda. Şimdi ondan buna geçince kasıyor gibi gelir insana ama hayatını hiç P U B G oynamamış, işte P U B G çok yüksek telefonlarda oynamamış insanlar o farkı görmez. Açık konuşayım, yani o farkı da hissetmez. Biraz ne yaptık arkadaşımız on iki kişi öldürmüş ya. Bir dur mübarek, bize de bir kill kalsın ya. İnsanlara bir gösterelim. Bakın böyle bak, kasma donma yok. Asıl göstermek istediğim o. Hani insanların arasına girdiğimiz zaman bir kasma takılma yok. Güzel. Bence G F X Tool gibi yardımcı yazılımlarla aşırı yükseğe kadar bile açar. İşlemci destekler ama telefon ısınır. Bakın arkadaşlar, bu tür yazılımları ben pek tavsiye etmiyorum. Tasvip de etmiyorum. Niye derseniz eğer, bu tarz yazılımlar işlemcinin altından girip üstünden çıkıyor. İşlemci sapıttırıyor. İş, ısınan işlemci de haliyle, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Elektronik, elektronik, elektronik dünyasında bir kartın, bir telefonun, işte bir ekranın ısınması pek de hayra alamet değildir. Bu içindeki elektronik komponentlerin çok çabuk ısınmasına ve ömrünün çok çok azalmasına sebep olur. Bunu da söyleyeyim. Bundan dolayı haliyle ısınma aslında elektronikte çok böyle iyi bir şey değildir. O yüzden bu tarz şeyleri kullanmayın. Stok ayarlarda oynamaya dikkat edin. Tabi telefonu uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız. Tabi mal sizin, istediğinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, P U B G'de oynatışı bu şekilde. Yalnız şunu söyleyeyim, telefonumuz gerçekten hiç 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 ısınmadı. Soğuk yani. Hala soğuk. Hiçbir ısınma yok. Gayet güzel. Arkadaşlar düşük fiyat performans cihazı tavsiye ederim. Güzel. Eleştiride bulunmayacağım. Çünkü dediğim gibi fiyat performans cihazı. Hani şimdi bu cihaz hakkında ne desem boş. Sonuçta satıldığı fiyat belli yani. Şöyle netleyeyim. Gördüğünüz gibi Redmi dokuzun Lite'ı. Ama fiyat paranız varsa Redmi dokuz alın. Hiç böyle fantastik şeylere kalkışmayın. Yani derseniz benim bütçem bu kadar.
Redmi dokuz A'yı alın, yolunuza devam edin. Uzun yıllar size problem çıkartmadan kullanırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum. Videolarımızı izledikten sonra yorum atın. Lütfen kanalımıza destek olmak için faydalı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.